Selamlar arkadaşlar. Bu ara attığımız kayıtlar acayip maçlar serisine dönüştü artık. Hatırlarsınız bir kehanette bulunmuştum. Acayip skorlu maçlar göreceğiz diye. Ardı arkası kesilmiyor. Bu da onlardan biri. Cem Yılmaz'ın yangın yani yanıyordu dediği gibi adamlar vuruyordu abi. Vuran vuruyor yani. Çok acayip hasarlı maçlar gelmeye başladı. Ee, wot Record ve wot Replay ise. Aklımda birkaç tane yayınlamak istediğim maç var. Ama böyle acayip maçları gördükçe fırsat yaratamıyorum onları <laughs> yayınlamaya. İlk atışında bin beş yüz elli altıyı yapıştırıp Börgen Kafer kardeşimizi köy sandığının soğuk ve karanlık köşelerine bıraktı. on ve on bir seviyelerin olduğu bir maç. Yani on bir seviyeler oyuna girdiğinden beri oyun can havuzu otuz üç bin otuz dört binlerden aşağı neredeyse düşmüyor. Bu da işte böyle on dört, on beş bin, on üç binlik acayip hasarlı skorlu maçlar çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Oyuncumuzun ismi yanlış okumuyorsam Phil Perino. Bir tık öne geldi, grill'i gördü ve bin yedi yüz otuz yediyi saplıyor ağzına. Grill kardeşimizin oyundan soğumasına sebep oluyor. Yalnız dikkat ediyorsanız agresif konum alan bir dostumuz. Tam yan dönük yakaladı mouse'u. üç saniye, iki saniye. bin sekiz yüz yetmiş dokuz geliyor. Cesaretli F V oynayan adamları severim. Kardeşimiz de gayet taktığı üç markın hakkını vermeye başladı. üç atış beş bin yüz yetmiş iki hasar, ortalama bin yedi yüz hasarlı oynuyor şimdilik. Bakalım neler olacak.
Yani üst üste böyle F V maçları, üst üste ağır tank maçları atmayı sevmiyorum ama yani güzel maçlar izletmek istiyorum. Böyle insanların eğleneceği, hoşlanacağı maçlar izletmek istiyorum. Böyle sağlam hasarlı F V maçları da zaten ee, YouTube'a atılan kanalların attığı wot Replays'ler, wot Replays kayıtları içinde en çok izlenenleri istatistiksel olarak. Hatta abone sayısı benden az olanlarda bile çok yüksek izlenmeler olduğunu görüyoruz. Ama bizim bir dezavantajımız var. Türkçe anlatım yapıyoruz. Türkçe anlatım e, globale hitap etmede bizi biraz eksik bırakıyor. Ama biz de kitlemizi Türk kardeşlerimizden edindik. O yüzden oramız buramız oynamayacak. Türkçe paylaşımlara devam edeceğiz. bin altı yüz seksen iki daha geldi. Haritayı iyi konumlanmanın değerini de anlamış oluyoruz arkadaşlar. Adam boşa üç mark takmamış. Araya dereye giremedi. Bakalım oradan görecek mi derken Leopard daha tatlı geldi. bin sekiz yüz elli geliyor. dokuz bin beş yüz hasar. Yani böyle atılan teklerin falan hastasıyız. Severiz. Geçen gün ben de bir T yüz on E beş ile bir tane grille tek attım. Yani birine bin sekiz yüz yetmiş dokuz, birine bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz pardon. Acayip keyifli oluyor. Ve tereyağı gibi eriyor insan. F V aşkımız ilelebet payidar kalacak. <laughs> Bir bin sekiz yüz kırk yedi daha geliyor. on bir bin hasar. Babalara geldik. Kurşun iki buçuk lira diyor. Ve yüz on üç boyu hayattan soğutan hamleyi yapıyor.
Bu arkadaşla ilgili söyleyebileceğim arkadaşlar, doğru zamanda doğru yerde. Bir atış denedi ama bu da nazar boncuğu olsun. Nazar Reis bu sefer aktif değil. Daha çalıştırmadım. Burada vuramamasının suçlusu ben değilim. Tamamen dağılım. Dolumunu yapınca sanıyorum çıkıp o hacker'a bir tane yerleştirecek. K R bir de geliyor. K R bir öldü. Hacker oralarda mı derken yüksek canlı hacker geldi. on iki bin beş yüz hasarı da buluyor. K R bir kardeşimizi öldürtme. Obje dört yüz otuz hayatla bağını koparmış. Emekliliğini almış. Artık dünyevi algılarını kapatmış bir kardeşimiz. Burnunun dibinde oyunun en büyük tanklarından olan dört bin beşi görmeyecek kadar hayal alemine dalmış bir kardeşimiz. Böyle düşkünleri, garibanları sevelim, sayalım, koruyalım. Bunlar ölmeye mahkum insanlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olalım. Çay çorba içirelim. <laughs> Lan oğlum, burnuyun dibinde eşek kadar F V dört bin beş var. Sen o adamı <laughs> nasıl görmeden gidiyorsun? Angut deyince kızıyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim sen bana bir sabır ver. Bir yerlerden spot yedi. on iki bin beş yüz hasarda, aa, nereden yediği belli oldu. Panzer açıyormuş ta uzaklardan. Burada bir öyle bir salgaraya bir atış denedi. Keşke acele etmeyeydi. Daha sağlıklı bir atış olabilirdi muhtemelen ama e, yani e, vuramadı. Bu da biraz sıkıntıya neden oldu. Çünkü oyun hala kritik bir noktada. Bu arada açıldı. Nereye vuracağını bilemedi. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Kapoladan deliyor. Abi R N G'yi isterse Fizan'dan o mermi istediğiniz yere girer yani. Şu an R N G istiyor kardeşimi. Muslukları şöyle dur göstereyim. Şöyle kıvırdılar.
Al dediler ulan, lanet olsun al vur lan. Al lan al dedi, al. Al tamam lanet olsun al dedi ya. Al lan on beş bin mi vuracaksın, yirmi beş bin mi vuracaksın? <laughs> Nazar Reis şimdi devreye girdi arkadaşlar. Nazar Reis bin yedi yüz elli beşi vurdurur ama o iki yüz elli beşi vurdurmaz. <laughs> Siz de iyi bilirsiniz. Ya sen vuracağı kadar vurdu, yeter bu kadar. Babacım yeter be, on dört bin üç yüz falan öyle milletin rüyasında görmeyeceği hasarlar bunlar. Oran buran ayrı ayrı oynamasın. Yeter yani. Ben bu ara F V maçlarında acayip eğleniyorum. Sürekli F V maçı mı atsam acaba diye düşünmeye başladım. Hiç strese girmiyorum. O kadar tereyağı gibi oluyorum yemin ediyorum var ya. Hani bir ara bir Cezayir vardı ya. Cezayir'in harmanları savrulur. Bir parça var. <laughs> Aynı onu dinlemiş gibi oluyorum. Çok keyifli oluyor bu ara F V maçları. Hele bir de böyle bin sekiz yüzler bin yedi yüzler havada uçuşurken köy düğününde kafayı çeken muhtar gibi herkesten çok eğleniyorum yemin ediyorum böyle. Şimdi böyle coştuğuma bakmayın arkadaşlar. Yemin ediyorum size bir yarım saat önce bilgisayarın başında böyle uyukluyordum. İşten geldim daha hiç uyumadım. Gece nöbetinden çıktım. Böyle uyukluyordum. Şöyle bir yarım saat kestirdim oturduğum yerde. Bir, biraz bir enerji depolar gibi olduk. Dedim bir tane video daha yapıştırayım. Ne olacaksa olsun. Valla şu I S yediyi de bir hızlandıralım. yedi sekiz videodur hızlandırma yapmıyorduk. Daha yirmi üç canlı adamın peşindeyiz. Bekliyoruz ve maç böyle güzel bir şekilde nihayete eriyor arkadaşlar. Tankası gelmiş ve yüksek kalibre gelmiş. on dört bin üç yüz on iki hasar, üç kill, bin beş yüz yetmiş altı baz deneyim almış. on üç atışın onu isabetli, dokuzu doğrudan delmiş. Kasasına da sekiz bin kredi göndermiş. Tebrik ediyoruz. Eğlenceli bir maçtı valla. Seviyorum böyle maçları. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.